Koray Güzel.
Aylardan Eylül ve ben üşüyorum sana. Bir pencere önünde bekliyorum. Düşecek ilk yağmuru. Soyunmuş çıplak ağaçları, sararmış yol kenarında savrulmuş kuru yaprakları seyrediyorum. Geçen günlerin, ayların çetelesini tutup benden aldıklarını bana vereceği var mı diye bekliyorum. Dilimde şiir, gecelerime ninni, puslu havanın camı vuran yağmurun sesisin Eylül. Aşkı en güzel anlatan, tam kalbimin ortasında çöreklenen, yüreğimin tınısı, yaramın tanısı, bitmeye yüz tutmuş aşkların en güzel anısın Eylül. Gönlümde sakladığım duam, yüzümdeki hüzün, aklımdan geçirdiğim adağımsın. Aşkın fırtınaya tutulması, adamın ismi Eylül. Aşk mı bekler Eylül'ü, Eylül mü bekler aşkı? Ayrılıklara pusu kuran, göğün maviliğinden yeryüzüne inmenin, kabus dolu rüyaların, doğmamış bir çocuğun adı Eylül. Özlemim, yasak aşkım, hazanımsın. Suskunluğum, hüznüm, yalnızlığım. Tüm sessizliğimin, hayatımın betimlemesi. Dilimden dökülen ayıp sözcükler, tenime dokunan aşkın ta kendisi Eylül. Kurumuş sararmış yapraklara basarken aldığım hazın, aşkların en acı içinde sancılandığı vaktin. Her şeyi boş ver, tut elimden, beraber yürüyelim demenin zamanısın Eylül.